Edirne'de alkollü ve ehliyetsiz bir kadın sürücünün kontrolünü kaybettiği otomobil önce demir bariyerleri yıktı, ardından karşı şeride uçarak bir yayaya çarpmaya ramak kala durabildi. Edinilen bilgiye göre BT idaresindeki 22 DS 659 plakalı otomobil yaya geçidine yaklaştığı sırada sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi üzerine refüjdeki demir bariyerlere çarptı. Bariyerleri yıkıp aşan araç karşı şeride fırladı. O esnada yaya geçidinden geçen bir yaya otomobilin çarpmasından son anda kurtuldu. Çarpmanın etkisiyle yerinden kopan demir bariyer parçalarının isabet ettiği yaya hafif şekilde yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Şans eseri ciddi bir yaralanmanın yaşanmadığı kazada sürücü BT'nin 3,85 promil alkollü olduğu ve ehliyetsiz araç kullandığı tespit edildi. Sürücüye ve araç sahibine toplam 44.500 lira idari para cezası uygulandı. Sürücünün kontrolü kaybetmesi ve yayanın kıl payı kurtulma anları saniye saniye güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Sürücü BT ifadesi alınmak üzere karakola götürülürken polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.